Evet, e, Ziçer Zihin Argos'un fotoğraf atölyesi sanayi çekimlerine devam ediyor. E, şu anda Sculpture atölyesine geldik. E, çocuklarım çekiyorlar. Evet, burada çok güzel detaylar var. İşçi çekimlerimiz son hız devam ediyor. Gölbaşı Sanayi'deyiz şu anda. Ee, müthiş bir sculpture atölyesi. Ee, burada yapılan sanat detaylarını sizin için de gösterelim istedik. Atölyedeki üretimler.
Gözler aydın, fazla şey yapmıyor.
Evet.
Bunlar e, bilardo oynayanlar. E, bu şeyler sopası. E, şu, ıstakası.
Evet. Ee, ustamız hem ferforje ustası hem sanatkar.
Zekeriya.
Ee, Zekeriya Bey'in atölyesindeyiz sanayide.
Muhtar adayı.
Ee, çok güzel.
Bunlar, e, ıstakayla topa vuranlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu uçan balon.
Çok güzel. Çok güzel. Evet, çocuklar her türlü çalışmayı fotoğraflıyorlar burada. Evet, çok güzel.
Bunlar sandalye, sandalyeler.
Çok güzel.
Sandalyeler.
Çok. Evet.